Merhaba değerli dostlar. Şimdi öğlen arası sürprizi ne ona bakacağız. Bakalım neymiş. Biliyorsunuz geçen bölümde kulübede işler karıştı. Gerzon teki bir maç kaybetmeyi göze alamadı diye falan filan. Evet. Kabul et. Yemekhane yemekhanedeki dağınıklığının ve pisliğin suçunu üstümüze atması akıllıcaydı. Fırsatım olsa sanırım ben de ona aynısını yaparım. Şu kızın gülüşe bak ya. <laughs> Bu çocuğa ne oldu ya? Bence artık bu noktada hepimiz Jacob'u unutmuş durumdayız. Evet, öyle bir şey var. Unutmadık Jess. Evet, ne yapabiliriz? Bu saatte çalıştırayım bu arada. Bilmem, hepiniz sanki Jacob ortalıktan yok olmamış gibi davrandıktan mutlu görünüyorsunuz. Bilmiyorum yani. Evet, kemikten oluşan birinin ortalıktan yok olabileceğini pek sanmıyorum. Onun gerçekten sihir, sihirli bir şekilde yok olmayacağını ben de biliyorum Yolanda. Sadece endişeleniyorum. O kadar. Çok hızlı konuşuyorum değerli dostlar. Bilmiyorum yani. Dürüst ol bakalım. Sence Jacob'a gerçekten de dehşet fena korkunç bir şey mi oldu? Okulda veya Dusdale'de. Hmm. Evet, bence oldu. Ciddi misin gerçekten? Hala Jacob'un yok olduğunu veya kaçırıldığını ya da öldürüldüğünü mü düşünüyorsun? Ben hiç öyle bir şey deme yani. Yok artık Jess, uyan. Bu yıl Dusdale'de bir çocuk kayboldu ve onu nerede buldular biliyor musun? Aa, hatırlıyorum. Dan'ın oyuncak dükkanındaki peluş oyuncak yığın üstünde uyuyakalmıştı. Ha, oh be, korktum. Burada ilginç şeyler olmaz ha. Bence yapılacak tek şey cezamızı çekip iyi yerden erken çıkmak. <laughs> Ya neler diyorsun çocuklar? Daha iyi planı olan varsa elimden gelince yardım ederim. Jace, başka planın var mı? Biz, ben ya da belki, bilmiyorum yani. Şu ceza bitsin de düşünürüz. Hadi bakalım. Ding ding ding. Şimdi temizlik var değil mi? İyi hadi halledelim bu işi, bitsin. Konuştuğun yeter. Şuradan bir paspas al ufaklık. Ceza süresince acı mı çekeyim? Paspas nerede hani? Tutkal aşkına sen. Kes artık, yoksa hepimiz sana yedireceğim. Oo. Ucube takımıyla temizlik yapmak zorunda kaldım, inanamıyorum. Kendin başlattın. Bu pise ne sebep olmuş olabilir acaba? Ha Bruce'cum? Hey, ben bir şey söylüyordum. Belki de öğle yemeğinde verecekleri şey kaçmıştır. Alo. Aslına bakarsan daha bile tuhaf söylentiler dolaşıyor ortalıkta. Umarım beni görmezden gelmiyorsunuz. Söylentilerin de tutkalın da bu cezanın da Ashley yapma. Temizlemeyi bırakırsan daha çok ceza alırsın. Evet. Rah! Bu sefer bir şey yapmadım bile. Yapma böyle Ash. Bunu daha eğlenceli hale getirmenin bir yolu bulabiliriz. Doğrudur tabii. Bir şey diyeceğim. Nefesini ne kadar tutabilirsin? Bakalım. Süper. Yapmaya o... Tuvalete gidebilir miyiz diye sorsak sonra da buluşup Power Pets oynasak. Vay be. Tarzını sevdim. Ben kızlar tuvalete girmem ki. O zaman erkeklerine gideriz. Tamam. Tamam, ben önden gideyim. Sen sus. Tuvalete gitmek için izin isteyeceğim. Sonra size de aynısını yapın. Ama teker teker. Tamam. Yakalanırsan o arkadaşların seni çok daha havalı bulur. Olacağı o. Evet. Her neyse. Sanki bir grup ucube tuvalet parasını çalamamak çok umurumda. Bir izin isteyelim bakalım. Yerler öğle yemeği bitene kadar pırıl, parlıyor olsa iyi olur. Olacak tabii mister Leroy. Burada benimle çene çalma devam edersen olmaz. Ne istiyorsun? Ee, işim geldi. Yani tuvalete gideceğim. Ama çok fena tuvalete gitmem gerekiyor mister Leroy. O zaman altıma işim. Ya işerim valla. Tamam. beş dakikada yarım saat dönecekmiş. Hadi bakalım. Aha! En az on tane bulmadan önce dişlek yüzünü bir daha görsem seni kendi asidine eritirim, anladın mı? Ah. on çocuk mu? Tabii ki sorun değil. Kısa sürede okul ele geçireceğiz Wolfgang efendim. Ne oluyor lan? Vay canına. Wolfgang sen... Benim adım Anguish. Zehirli eriten ve seni eritip insan çorbası yapacağım. Ana! Sen o kadar inanılmazsın ki. Hastayım sana Anguish, zehirli eriten. Sen benim en sevdiğim sinsi şampiyonusun. Öyle miyim? Evet öylesin. Şey, kollarım yok da. <laughs> Ruhunu vücudundan söküp aldığımda heyecanın kaybolacak. Ha ha iyiymiş. Aynı çizgi filmde olduğu gibi. Çizgi film mi? Ay ay çok diş, diş kürlerde. Desene desene. Seni güç kartları savaşta yok edeceğim ve sonsuza kadar bir kart içinde hapsolacaksın. Poor Pets mi bahsediyorsun? Biz kimsenin evcil hayvanı değiliz. Artık değil. Peki neden beni? Ne bileyim, dövmek falan yerine benimle Power Pets oynamak istiyorsun? Anlatması çok zor. Hiçbir insan yavrusu anlayamaz. Allah Allah. Uzun süren şiddet dolu savaşlar ve taraftar arasında yapılan sıkıcı anlaşmalarla ilgili. Sen ona kafanı yorma. Pekala. Ay neyle oynasam acaba? Şeyle oynayayım. Ne var destemde? Ee, yeni bir şey var mı? Şu var. Şunu alalım. Bir, bir, bir. Ee, sen çık, sen gir. Kapat. Bir oynayalım bakalım hadi. Çok merak ettim. Anguish ve Jazz.
Eyvah. Tamam. Tamam. Hangi özelliğine bakmam lazım. Hmm, ölümcül. Lan ne biçim işmişim yani. Yaralıyken iki saldırı getirir. Peki bunu koysam böyle olmuyor. Tamam. Mutasyoncusun. Ha, pekala. Tı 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 tı. Akı kapasitörü. Neler oluyor hayatta? Bir mutasyon daha. İki mutasyon. Sana bunda bir tane koyarım. Bir tane bununla koyarım. Bir tane bununla koyarım. Bu kalemun. Muhafız yok. Muhafızlarım nerede benim? Tamam. Şimdi sen dört canı var. Bu vurdum üç gidiyor. Bir tane bu gitsin, tamam. Sıra sende. Bunun ne mutasyonu var acaba ya? Ya bana şeyler niye gelmiyor? dört canı var. Bunu mega yapmış. Şunu götüreyim. Bir de sen vur. O da mı gitti? Gitsin. Tamam. Elin sonu. Mutasyoncu bu ya. Tamam. yedi. Bu neydi? Şampiyon mega yekendi. Bir muhafız daha koyarım. Ee, bir de kedi koyarım. Sen beş canın var, bir vuruyorsun. Sen dört vuruyorsun. Bir tane senle vururum. Bir tane senle vururum. İkimiz de gideriz. Sıkıntı yok. Tamam. Sende. Kapsız bağ. Oo, bu bizi mahvedecek yalnız ha. Mega. Hmm. beş canavar iki vuruyor. Sana bunda bir tane vurayım. Zehir patlaması.
Çok güzel. Ee, ona vurursam iki canım gidiyor. Ölüm sonu diyorum. Oo, bu çok mahvetti bizi. İki kapasitörü. Benim niye kartım gelmiyor artık? Sorması ayıp. Oh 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 oh. Bununla oynayamıyoruz ya. Sana bununla vuracağım. Tamam. Cıbıp bıp. Cıbıp bıp. Benim elim pekala. İki tane muhafızı var. Ben de muhafız atarım. Sen de gel. At bakalım mutasyonları at. At muhafızları at. Onun bir canı kaldı. Bu gitsin. Dört vuruyor. Elin sonu gel. Mega olalım artık hadi. Ana! O kadar mı? Mega bir şey çıkmadı. Kart bitti mi kartlar ya? Kardeşim bir dokuz canı var, bir dört canı var ya. Nasıl yapacağız bunu? Buna vuruyorum, iki gidiyor. Bu bizi mahvetti. Püfton. Bana niye kart gelmiyor onu merak ettim. Şimdi geldi. sıfıra iki. Muhafızcı. Ya ben işte onu anlayamadım değerli dostlar. Yani bana niye kart gelmiyor? Hep tek tek geliyor kartlarım artık. Dikkat ederseniz. Şuna vuramıyoruz ki ya. beş, beş, beş. Elin sonu gel. Oh, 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 oh. altı. beş. Olayı anlayamadım yani. Şimdi ben buna vuramıyorum. Muhafızları var. Bu nasıl bir oyun ya? Elin sonu. Mecbur kartlarına vuracaksın. E vurunca da gidiyoruz kardeşim. Böyle olur mu ya? Benim hiç kartım da kalmıyor. Ah.
Hmm, hiç mantıklı değil. Ruhumu çaldı mı şimdi? Besin şampiyonu yenme şansı hiçbir zaman yoktu zaten. Hayır. Şimdi Kin Vortex seni yutacak. Ve seni kim ordumuzun bir kartına dönüştürecek. Ah! Hayır, istemiyorum. Aa, dönüştüm lan. Ana! Aa, yenilmemem lazım. O zaman... Bu hep muhafızcı geliyor yalnız. Bir dakika. Bu hep muhafızcı geliyor. Sen hep muhafızcı geliyorsun. Bu neydi? Taklitçi. bir, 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 iki, iki. Sen çık. Bu neydi? Şey almam lazım benim ya. Mutasyon çeken almam lazım. Tamam. Ee, sen çık, sen gir. Deneyelim, bir de buna deneyelim. Tamam, bir de buna deneyelim bakalım ya. Ne olacak yani? Bu muhafızcı, tamam. Hadi hadi. Başlangıç. Mutasyoncu senin. Başla gel. Koy bakalım mutasyonları, koy. üç. Elin sonu gel. Sen gel şimdi gel. Uzun bağ. Uzun bağ ise uzun bağ dostum. Bizde de var uzun bağ. beş canı var. beş canı iki vuruyor. Gel. Gel. Çift muhafız. Pekala.
Şimdi altı. Pekala. dört. iki diyorum. Sana bununla bir tane vurayım. Bir tane de bununla vurayım. Onunla vuramadık artık. Bu gidecek tabii. O kart tamam. beş canı kal-, beş canı kaldı ama bir tane vuruyor. Bir muhafız daha. Pekala. Dostum gel. Muhafıza muhafız. He? İki vuruyorsun. Sana bir tane vurayım. Ee, altı canı var. Bunun beş canı var ama iki vuruyor. Bu gitsin. Üçlük. Bir tane de şunu alayım. Ee, sende. Hani benim mutasyonum niye gelmiyor? Şşş. on bir canı var. Oha. Lan ne mutasyoncusun sen ya. Şimdi senin on bir canın var. Pekala. Hepsi de bu. Önce şunu vuralım. Tamam. Sen bir git. Tamam. Şimdi çok dikkatli olmam lazım. İki mutasyonum var, onda bir mutasyonum var. Bunun beş canı var. Bunun beş canı var. on bir olsun, bunun önemli değil. Bunu düşürmem lazım. üçe iki. Sen de. Yo, buna vurayım lan. Şuna vurayım. Direkt. beş can. beş can. Hepsinde beş can var arkadaş ya. Bu ne biçim iştir ya. Buna vuralım. Bir bir gidiyor ama buna vurayım ya da ya. Bu bir gitsin. Hmm, derin sonu sen vur. Mega. Zehir patlaması. Oh oh oh. Hani ben de aynısını yapayım. Sersemlet. Dur şimdi bir dakika. üç veya daha fazla olan. Şu neydi? Bir dakika dostum, o değil şu. Mevcut rakibine rastgele bir kap kapalı mutasyon kopyala. Kapalı mutasyon yok ki. Sersemlet. altı, dört tamam.
Şimdi senin beş canın var. Sen bir git. Sen de bir git. Senin on bir canın var ama elin sonu. Bende muhafız yok. Eyvah. Onda muhafız var. Ee, sana bir tane vurayım bari. Nöbetçi. Ona. Şunu alayım. Tamam. Sana bir dakika. Vuramıyor muyum hiç? Vurmam lazım ama. Kitledi beni ya. Namussuz ya. Lan beş, bir daha yedi. Buna, buna vurmam lazım. Tüh ya. Şunu bir canı var. Bu gitsin. Tamam. Sen bir bunu vur. Bir de sen vur. Hadi yenelim be. Ee, muhafızımı götürdü be. dört canı kaldı. Ay. altı, iki vuruyorum. iki bu vurursa iki de bu vurur. Tamam. iki sen vurursun. iki de sen vurursun. Ben de sana buna bir kattım mı? <laughs> Jess kazandı. Evet, bu kartı alayım hemen. Gel bakayım sen. Oldu. Yapacak bir şey yok. Ha, ne yaptığını farkında değilsin insan. Yakında korkunç liderimin inanılmaz gücüne tanık olacaksın. Çok diş, dişkürler. Çok dişkürler diyor. Nasıl seviniyorum değil mi oyunu kazanınca? Sen gel gari. Benim kartım o gari. Meşgul eller. Oyuncular elin başına değil bir kart oynadıkları zaman kart çekerler. Aha. Kuralları değiştir. Power Pets şampiyonlarını kendi oyunlarında yenmek Power Pets kart oyunu gerçekliğini alt üst ediyor. Her bir şampiyonu yendiğinde bir kural değiştireceksin. Bu kural kalıcı olacak ve yalnız seni değil herkesi etkileyecek. Akıllıca set ve stratejini sen seçtiğin kurallara göre uygula. Hmm. Tamam. Sinsi boss'unu yendiğin bir kuralı değiştir. Her kart çekilişinde elindeki kartları destene karıştırıp eklediğin sayıda kart çek. Hmm. Desteni kurarken her oyunun başında elinde bulunacak bir kart seç. Oyuncular elin başına değil bir kart oynadıkları zaman kart çekerler. Ee, bilmiyorum. Karmayı seçiyorum. Mega. Vay be. Neler geldi başımıza ya.
Pekala. Tabii şimdi heyecanlı çocuk. Anlatacak. Hey çocuklar, neden beni takip etmediniz? Planda ufak bir sorun çıktı. Salakça olması. <laughs> Bu Bruce'u döveceğim şimdi. Leroy yalnızca teker teker gitmemize izin veriyormuş. Hmm, beni görmezden gelmeyi bırakın. Sessiz ol Bruce, yoksa sana fırındaki sosisli kalıntıları kazıtırım. Boş versene, demin bana ne olduğunu asla inanmayacaksınız. O tarantula bir süredir orada, oradaydı. Birisi annesi evde bakmasına izin vermeyince oraya bırakmış. Yok o değil. Gerçi oraya girmeden önce bana tarantula olduğunu söylesen iyi olurdu. <laughs> Gerçek bir Power Pets şampiyonu gördüm ve onunla kart savaşı yaptım. Ceza sırasında Power Pets'ten bahsetmek yasak. Özür dilerim mister Leroy, kestik. Yine Power Pets gerçek mi? Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. Evet, önce Wolfgang'i sonra da Anguish'i zehirle eriteni gördüm. Vay be. Valla. Şey oldu. Ee, galiba Power Pets'in kurallarını değiştirdim. Tabii ben de Duster'in kraliçesiyim. Hayır, bunlar gerçekten oldu. Bana inanmanız gereken ben... Ben sana inanıyorum. Gerçek bir şampiyon kazandım mı? Onu ezip geçtim Cedric. Bana inanırsın değil mi? İnanmalısın. Bir şampiyon gördüğünü söylüyorsan, öyleyse sanırım sana inanıyorum. Evet, teşekkürler Seth. Sam, bilmem kanıtın var mı? Ee, beni kötü göstermek. Hayır. Asla öyle bir şey yapmam Sam. Yalnızca bunu inanılmaz olayı seninle paylaşmak istiyorum demiş. Tamam, sana inanıyorum. Ben buna hayatta inanmam. Ya tuvalete tamamen tut tutkalla kaplıysa? Bu küçük yalancı bebeğe hayatta inanmam. Belki öyleyse sana inanabilirim ama öyle olmadığına göre umurumda değil. Neden kimse benimle ilgilenmiyor? İki etti Bruce. Size gösterebilirim. Yalnızca mümkün olduğunca çabuk temizleyip öğle arası bitmeden tuvalete gitmemiz gerek. Üf peki Adem, hadi. Bruce sen kal orada. Bruce. Gıcık Bruce. Vallahi tamam. Ha. Evet değerli dostlar, cezamızı çektik. Öğle arasında gidip arkadaşlar tuvalete bakacağız. Ee, diğer bölümde yapacağız onu. Dediğim gibi yaz olduğu için kulaklar. Aslında kulak içi kulaklığım var ama onu şimdi alamadım. Bir de mikrofonu ayarlamam lazım. Beceremedim. Diğer bölümde görüşürüz. Heyecanlı oluyor. Yenince de güzel oluyor ya. Hep yensek böyle.